Evet izleyiciler, şu anda gördüğünüz gibi bir, ta e, bir tane e, ha hayvanat bahçesi gibi bir yerdeyiz. Havlayan karga daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Hadi bir daha havla karga. Hadi. Hadi. İzleyiciler bir de kuzgun var. He, üç, bir de burada da bir tane üçez diye bir tane köpek var.
Köpek havlamıyor.
E köpek avlıyor, bu avlıyor.
Karga.
Bu nasıl bu iş nasıl olacak?
Köpek havlamıyor ama karga havlıyor.
Ay. İzleyiciler başka köpek iz, izleyiciler. İzleyiciler. İzleyiciler başka köpekler de var. Size onları gösterelim. Evet. Neredeler acaba?
Burada ne yaptı Yakupcan? Burayı anlatır mısın bize?
Ee, isteyenler yani buraya gelip e, e, hayvan alabiliyor. E, yani istediğin burada e, yirmi yirmi üç tane köpek var. İstediğin bunların arasından istediğiniz köpeği alabilirsiniz. Burada da pa paşa var. Paşa ne yapıyorsun? Aynen.
Diğer hayvanlar da var arkada. Gel gidelim. Gösterelim.
Aynen. Gelin. İzleyiciler benim eski tavşanım vardı.
Sonra meslekle
Burayı, burayı,
O da.
alakası olmayanlara
buranın sahibi Aslan Bey'i tanıtalım gel.
Aynen.
Röportaj yapalım. Gel buraya. Buraya gel. Önce Aslan Bey'i tanıtalım.
şey,
Tamam gel sen.
Burada gel.
Tamam.
Gel. Tamam.
e, shower setler falan böyle şey
Tavşan var. Seni takip ediyoruz. Bırak.
imalatçılık yaptım.
Geç.
Bakıyorum.
Geçtim ha.
Dışarıda. Ahşap ürünler var ya.
Evet.
Hı hı. Onlar.
Şimdi YouTube kanalımızdayız.
Harika ya. Şimdi ufak bir alete ihtiyacımız oldu.
Aslan Bey'le e, YouTube takipçilerimizi tanıştıralım Aslan Bey'i.
Selam, merhaba.
Yakupcan gel şimdi böyle.
Biraz gürültülü çalışacak ama.
Evet Aslan Bey. Bakın buradaki hayvanları koruyor, kolluyor. Devam edelim gezmeye. Merhaba. Hop. Evet, bu hayvanların tamamı e, şiddete uğramış hayvanlar. Değil mi Yakupcan?
Aynen aynen. Şiddete uğramış hayvanlar. İşte aslan abi bakıyor.
Aslan abi bakıyor onlara, evcilleştiriyor, iyileştiriyor.
Aynen.
Ne oluyor sonra?
Bakalım bakalım buradaki abi.
Sahiplendiriyor değil mi?
Aynen bakalım. İzleyiciler burada nasıl aletler varmış.
Bunlar ne işe yarıyor? Sordun mu Hasan abiye?
Abi.
Sen bahçeli bir ev aldığı zaman baban haber veriyorsun, ben sana köpek getiriyorum.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Tamam tamam.
İstersen kedi de getiririm.
Yok ya ben köpekle anlaştım.
Tamam, köpek olur.
Panki olsun. Panki getir.
Bak bunlarla biz kedi evleri falan yapıyoruz. Güzel güzel boyuyoruz.
Oh,
Bak mesela bunları yapıyoruz bak. Enteresan şekilde. Silüet var onda bir tane böyle insan silüeti. Rüzgarda uçuşuyor.
wow.
Mesela bunlardan gece lambası yapıp şu tamamen birleştirerek, birbirlerine yapıştırarak.
Çok güzel.
Mesela bak bunlarla ne yapıyoruz? Gece lambası yapıyoruz. Sokaktaki hayvanlara birisi bize göndermesine gerek yok. Mama dağıtıyorsa ona hediye gönderiyoruz.
He tamam.
Wow. Bu ne yakupcan?
Şimdi bırak gibi bir şey mi?
Bundan da sana bir tane şurada madalyon şey yapabilirim sana böyle.
Yok yok gerek yok.
<laughs>
Çocuk olunca biraz şey oluyor muhabbet.
Çok teşekkürler. Aslan Bey, işte görmüş olduğunuz gibi koca yürekli bu hayvanların hepsini koruyor. Onlara iyilik yapıyor. Onları iyileştiriyor. Ve daha sonra sahiplendiriyor. Yabani ise doğaya bırakıyor. Böyle bir yer. Dalaman'dayız. Bakın Kocagöl'ün hemen yanındayız. Eğer yolunuz bir gün düşerse de Dalaman'a gelip siz de ziyaret edebilirsiniz. Rehabilite olursunuz. Rehabilitasyon merkezi gibi. Hem hayvanları rehabilite ediyor hem de insanları. Yani buraya geldiğiniz zaman sinir, stres hiçbir şey kalmıyor. Değil mi Yakupcan? Bak tavşan burada. Sen ne yapıyorsun? Sen elleme sakın onu duyma. Onlarla oynama. Dur geldim. Yakupcan'ı da yalnız bırakmamak lazım sakın. Sakın oynama onlarla. Gel çıkalım biz buradan gel. Bu, bunlar oyuncak değil. Hadi kayıttayız biz. YouTube kanalındayız. Ee, evet devam ediyoruz. Bak çizmelere bak çizmelere. Gördün mü çizmeleri?
Bak ona zarar vermeden
Aslan çizmeleri bırak da ayakkabıları bırak.
<laughs> Harika. Onlar saksı olacak herhalde. Gel.
ağaç için kullandığım kütüphane üstüne alıyor.
Bakın.
Her yaktığında kokacak.
Zaten şimdi bunu kullanmayacağız ya.
Bunları boşuna kullanmıyoruz. Var sende.
Şimdi şey bir köpeğimiz var bizim burada. Bak karga tekrar avladı. üç S.
Bir şey var.
üç S hadi evine git.
İkiz ne burada?
Yok buradan kapıyı açıp gidiyor ya, çok ilginç.
Hadi başlayalım Enis ya.
İkiz ne? Ben onun gidiş şeklini, e, şeklini biliyorum.
Üç S nerede?
Ekmek de gidiyor.
üç S kulübede.
Şöyle değil mi?
Baba izleyin de.
Bakın.
üç S yukarı. Yukarı çabuk. Yukarı.
Göster.
Aç kapıyı. Kapıyı aç. Aç kapıyı yukarı. üç S yukarı. Kapıyı aç. Aferin sana.
Harika, bak kapıyı açtı.
Vay akıllı.
Bakın kapıyı açtı ve yerine gitti. <laughs> Evet Yakupcan, hadi kapatalım bu bölümü.
Aynen.
Görüşürüz diyor musunuz takipçilerimize?
Görüşürüz. Görüşürüz. Aynen.
Çok güzel bir yerdeyiz şu anda. Harika bir ortam. Kocagöl'e bakıyoruz. Burası Dalaman. Eğer dün Dalaman yayınımızı izlediyseniz buraların güzelliğini bilirsiniz. Ama izlemediyseniz de hemen dünyayı geziyorum Dalaman yazın ve buraların güzelliğini görün diyorum.
Kanalımıza abone olun.
Evet, kanalımıza abone olun.
Görüşürüz.
Kesinlikle çok daha detaylarını da yine gelecek canlı yayınımızda sizlere gösteririz. Sizi seviyoruz. Bizi takip edin.